Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli Sarı Kırmızı gönüldaşları, Yunanistan'ın Galatasaray takımına yapmış olduğu alçak davranışı Türkiye'ye yaptı. Avrupa'nın şımarık çocuğu bu davranışın karşılığını Aslan'ın Atina'dan dönüş kararıyla rest çekmesi ve bundan sonraki süreçte de karşılığını görecektir. Olympiakos ile oynanacak hazırlık maçı için Yunanistan'a giden Galatasaray, PCR testlerinin kabul edilmemesi ve Yunan yetkililerin tavırlarından dolayı İstanbul'a dönüş kararı aldı. Galatasaray, Olympiakos ile yarın Georgios Karaiskakis stadındaki oynayacağı karşılaşma için bugün 16'da İstanbul'dan Atina'ya hareket etti. Atina'ya inen Sarı Kırmızılıların PCR testleri, Yunan yetkililer tarafından kabul edilmedi. Yaşanan sorunlar ve tavırlar nedeniyle Galatasaray, İstanbul'a dönme kararı aldı. Yaklaşık 2 saat havalimanında bekletilen kafile, geri dönüş işlemlerini başlattı. Galatasaray'dan yapılan açıklama şu şekilde. Olympiakos maçı için Atina'ya indikten sonra Yunan yetkililerin daha önce talep ettikleri tüm prosedürleri son 72 saat içinde PCR testi veya son 48 saat içinde rapid antijen testi, aşı sertifikaları gibi, yerine getirdiğimiz için, aralarında futbolcularımızın da bulunduğu kafilemizin bir bölümü pasaport ve test kontrol uygulamalarını geçti. Daha sonra Yunan yetkililerden biri, PCR testlerimizi kabul etmediklerini ve yeniden test olmamız gerektiğini söyleyerek hoş olmayan, küstah bir tavırla, pasaporttan geçen oyuncularımızın da takım otobüsünden inerek, iki ülke arasında PCR testlerini tanıma protokolü olmasına ve tesadüfi kişileri rastgele teste sokmak istemelerine rağmen, tüm kafilenin yeniden teste girmesini talep etti. Yaklaşık 2 saatlik bir süre havalimanında bekletildikten sonra sorunun hiçbir şekilde çözülememesinden dolayı kafilemiz İstanbul'a dönüş işlemlerini başlattı. Test sonuçlarımız kabul edilmediğinden, bulunduğumuz yerdeki lounge hizmetlerinden yararlanamıyoruz. Uçuş için gerekli prosedürler hazırlanana kadar kapıda bekleyeceğiz. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Sarı Kırmızılı kulübün yanında olduklarını belirterek, Galatasaray'ın karşı karşıya kaldığı bu ilkel tavrı şiddetle kınıyorum, dedi. Başkan Burak Elmas ve Teknik Direktör Fatih Terim ile telefonda görüştüğünü belirten Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu yaptığı açıklamada, hazırlık maçı için Yunanistan'a giden Galatasaray Spor Kulübümüzün karşılaştığı tutum üzerine kulüp başkanı Burak Elmas ve Fatih Hoca ile telefonda görüşerek yanlarında olduğumuzu ifade ettim. Galatasaray'ın karşı karşıya kaldığı bu ilkel tavrı şiddetle kınıyorum, ifadelerini kullandı. Yunanistan'ı biz de şiddetle kınıyor ve karşılık bulmasını arzu ediyoruz. Saygılar, selamlar.